Amerika'yı keşfedenin Kristof Kolomb olduğunu hepiniz duymuşsunuzdur. Fakat Kristof Kolomb'un bundan haberi olmadığını biliyor muydunuz? İtalyan bir kaptan ve kaşif olan Kristof Kolomb 1492'de zamanın dünya haritalarını kullanarak Japonya'nın İspanya'nın 7000 kilometre batısında olduğunu hesaplamıştı. İspanya'dan batıya doğru yelken açtı. 12 Ekim 1492 sabahında Kolomb'un gemileri bilinmeyen bir kıtayla tanıştı. Kolomb'un gözcüleri şu an Bahamalar olarak bildiğimiz adayı fark etti ve kara göründü diye bağırdı. Kolomb Doğu Asya'nın açıklarında bir adaya, bugün Endonezya takım adaları olarak adlandırdığımız bölgeye vardıklarını sanıyordu. Bilmediği şey şuydu. Gerçekte Doğu Asya İspanya'nın 7000 kilometre değil 20.000 kilometre batısındaydı ve bu iki nokta arasında hiç bilinmeyen iki kıta vardı. Kristof Kolomb bu çığır açıcı keşfine rağmen farklı düşünemedi. Nihayetinde bu toprakların Avrupalıların bilmedikleri yepyeni topraklar olduğunu anlayan insan Amerigo Vespucci oldu. Böylece Amerika ironik bir şekilde kaşifinin adını değil, cehaletini kabul eden Vespucci'nin adını aldı.